Kardeşlerim, siyasetimizi biz Allah'a şükürler olsun milletimiz için yapıyoruz. Son nefesimizi imanla tamamlamak için yapıyoruz. İbadet olsun diye yapıyoruz.
Ölüm bedensiz hayata geçiştir. Kısaca ruhun hürriyetidir.
Ben ebedi bir hayat için çalışıyorum. Ha, bu demek değildir ki bu dünyayı onarmayacağız, imar etmeyeceğiz. Bunu da hepsinden daha güçlü yapacağız. Ve yaparım ben bunu Allah'ın izniyle. Onun için e, ben yolumdan, hedefimden asla şaşmam. İstikametimden de bir nokta taviz vermem.